Allah mı daha hayırlıdır yoksa onların Allah'a şirk koştukları mı daha hayırlıdır?
Allah mı daha hayırlıdır yoksa onların Allah'a şirk koştukları mı daha hayırlıdır?
Sorun onlara. Sizin sıkıştığınızda şu yalvardığınız kabirler, hastalandığınızda şifa umduğunuz türbeler, hayatınızla ilgili bir çekişme yaşadığınızda başvurduğunuz kanunlar, bu kanunları yapan sahte ilahlar, bunlar mı daha hayırlıdır?
Umduğunuz türbeler, bunlar mı daha hayırlıdır?
Yoksa bunların hepsini elinde bulunduran Allah mı daha hayırlıdır? Emmen halakas semavati vel ard. Yeri göğü yaratan kimdir? Ve enzele lekum mines semai ma'en. Size gökyüzünden suyu indiren kimdir? Ve enbetna bihi hadaika zate behçe. O baktığınız zaman gözlerinizi alan güzel güzel bahçeleri bitiren biziz. مَا كَانَ لَكُمْ اَنْ تُنْبِتُوا شَجَرَهَا. Siz onun ağaçlarını yerden bitiremezdiniz. اَاِلَٰهٌ مَعَ اللّٰهِ. Bunu Allah'la beraber yapan başka ilahlar mı vardır? بَلْ هُمْ قَوْمٌ يَعْدِلُونَ. Onlar Allah'a şirk koşuyorlar.